Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ayeti yine okuyalım. Nestaizu billah. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi ved'u şuhedâkum min dunillahi in kuntum sadıkîn. Sadakallahul azim. Evet. Ve eğer kulumuza Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'dan şüphedeyiseniz, haydi onun benzerinden siz de meydana tek bir sure getirin. Eğer iddianızda doğru kimseler iseniz, Allah'tan başka şahitlerinizi, yani kendilerine güvendiğiniz insanlardan, cinlerden, putlarınızdan yardımcılarınızı da çağırın. Evet. İşte efendim bu ayeti kerimede efendim çağırın efendim. Yani efendim bu ayeti kerimenin üzerindeyiz. Efendim. Nereye geldik tefsirde? İzit terkibu lil huduri dedik. Terkib yani hudur içindir. Efendim hazır olmak için yani efendim şehit efendim kelimesi. Şehit kelimesi o lafzı efendim o kelime efendim hudur içindir. İmma bizzati ya bizzat ev bir tesavvuri veya tesavvurla. Tesavvur etmekle efendim huzur manasında. Efendim. Ve minhu bundan bu manadandır kıyle denilmiştir. Efendim yani tasavvur mesela efendim şahit efendim olan bir kimse efendim hem mesela efendim şahsen yani hazır olmak vardır hem de tasavvuren yani. Mesela efendim, şehadet meclisinde efendim hazır olduğu zaman tabi şahsen hazır oluyor, şahitlik ediyor. Ama bir de mesela efendim o şeyi bildiği için efendim o şeyin de mütesevvürüdür yani. Efendim Ben mesela bu şeyin şahidiyim demek ne demek? Yani onu bilenim demektir. Efendim, mesela demek ki şahit efendim bu terkip huzur içindir. Ya bizzattır ya bir tesavvurdur. Efendim, ona mesela şahit deniliyor çünkü hazır oluyor. Efendim zaten yani bir şahsen efendim şehadet efendim meclisinde hazır oluyor. Efendim ondan sonra bir de mesela tesavvur var. Yani efendim o şeyi bildiği için ona mesela efendim yani onu tasavvur ediyor. Mesela birisi derse ki yani şahidun bihazel emri yani. Bu emri yani ben şahidim ne demek? Yani ene arifun bih, mütesevvirun lehu. Ben arifim, biliyorum ve onu tasavvur ediyorum ve haber veriyorum yani. Efendim ilmen efendim ve kalben yani hem tasavvur ediyorum ve bildiğim için de haber veriyorum yani demek ki. Yani mütesevvirun lehu yani. Ene arifun bihi mütesevvirun lehu yani demektir. Efendim, onda hem mesela tasavvur vardır, hem de mesela şahsen tasavvuren huzur vardır, hazır olmak, hem de efendim şahsen. Ki mesela şehadet meclisinde sen bulunuyorsun, şahitlik yapıyorsun. Ve minhu bu manadandır kıyle denilmiştir lil mektuli fi sebilillahi şehidun. Allah yolunda öldürülene şehit diyorsun. Neden? Li'ennehu hadara, çünkü hazır olmuştur. Ma o şey ki kâne yercuhu. Efendim, yani umut ettiği o efendim ebedi nimete hazır olmuştur. Efendim veyahut da evil melaiketu veya melekler hadaruhu onun yanına hazır olmuştur. Demek ki burada haşiye diyor ki o zaman demek ki şehit meşhud manasındadır. Bunun da diyor bir mahsuru yoktur yani. Neden? Çünkü gaye yani hudur manası var mı yok mu? Var. Vakat hasıra diyor. Hasıl olmuştur yani. Demek ki yani o efendim ebedi nimet efendim ona görünüyor efendim demek ki ona hazır oluyor. Ondan sonra melekler ona hazır oluyor. Demek ki o da meşhud oluyor. Yani ism mef'ul oluyor demek ki. Ya yanında efendim hazır olan bir de hazır olunan yani. Demek ki onun yanında hazır oluyorlar.
Yani melekler hazır oluyorlar. Ve bir de mesela ilahi nimetler hazır oluyor. Evet. Ebedi nimetler. Evet. Onun için yani mektule şehit denilmiştir. Efendim, ve mana dune, peki dune min dunillahi yani. Şimdi o da birçok manalara geliyor. Edna mekanin mineşşeyi yani. Bir şeye en yakın olan demektir yani. Aha. Efendim, yani mesela Zeydün dune Amrin derse ne demek? Yani demek ki öyle bir yerde ki en yani yakın, Amr'e en yakın olan yer demektir yani. Evet. Evet. Aha, ve mana dune edna mekanin. Edna da zaten ef'alu tafdildir. En yakın yani olan yer demektir. Mineşşeyi bir şeye en yakın olan yer. Ve minhu bu manadandır tedvinül kütübü, kitapların tedvini. Ne demektir? Li'ennehu çünkü bu tedvin demek izna'ul ba'di minel ba'di. Kitabın bazı parçalarını bir bazılarına yaklaştırmak demektir. Ve dûneke haza mesela ne demek? Ey huzhu. Yani ismu fiillerden yani. Huzhu bunu tut. Min efendim demek ki min edna mekanin minke. Sana en yakın olan yerden tut demektir. Sümme su'ire sonra mesela istiare yoluyla li rütebi rütbelere de istiare edilmiştir. Fekile denildi. Zeydun Zeyd dune Amrin yani Amr'dan daha aşağı derecededir. Ey fi şerefi, şeref yönünden efendim mertebe yönünden daha aşağıdadır. Ve minhu mesela bu manadandır eşşey'ü dunu. Dun olan şey. Yani demek ki efendim hakir olan şey. Efendim, o da mesela aşağı derecededir yani. Demek ki efendim yani sen nasıl diyorsun mesela efendim Zeyd mesela Amir'den daha aşağı derecedeyse demek ki eşşey'ü dunu yani. Demek ki adi şey demek yani. O da aşağı derecede yani. Diğer mesela şeylerden. Efendim, sümme tusi'a fihi sonra yani tücüvize fihi mecaz olarak ondan mesela bir genişleme oldu. Festu'mile fi kulli tecavuzi haddin ila haddin. Yani fi kulli tecavuzi tecavüz haddin bir sınır ila haddin başka bir sınıra hepsinde de kullanıldı. Ve tehatti emrin ila ahire. Yani bir emri bir şeyi mesela atlayıp diğerine mesela geçmekte efendim kullanıldı. Efendim, Kâle Teala Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor?
Nestaizu billah. La yettehizil müminûnel kâfirîne evliyâe min dûnil müminin. Efendim yani müminler kafirleri efendim müminlerin dışında kafirleri dost edinmesinler. Ne manasına? Ey la yetecavuzu, tecavüz etmesin demek yani. Yani müminlerin efendim dostluğundan kafirlerin dostluğuna geçmesin yani. Efendim la yettehizil müminûnel kafirîne evliyâe min dûnil müminin. Efendim evet. Demek ki burada efendim ey mütecavizinel müminin yani. Efendim, yani müminleri geçerek efendim bak işte efendim geçerek kafirlerin dostluğuna, onların dostluğundan geçerek kafirlerin dostluğuna geçmesin yani. Ey mütecavizinel müminin yani. Evet, demek ki yani ne oluyor? Hal oluyor demek ki. La yettehizil müminûnel kâfirîne evliyâe min dûnil müminin. Efendim. Ey la yetecavezu velayetel müminine ila velayetil kafirin. Müminlerin dostluğundan kafirlerin mesela dostluğuna geçmesin. Ve kâle Ümeyye, demek ki bir şair, ya nefsu da diyebilirsin ki mesela münaday müfred, ya nefsi de dersen ya hazıf olmuştur. Yani ya nefsim. Efendim, ya nefsu maleki dunallahi min vaki. Efendim, yani maleki senin için yoktur. Efendim, dunallahi efendim min vaki. Efendim, vaki yoktur Allah'tan mesela. Başka seni efendim muhafaza edecek bir kimse yoktur. Efendim. Aha. Evet. Aha. Demek ki burada efendim maleki efendim yani ma vakın efendim ya nefsu maleki dunallahi yani maleki vakın efendim dunallahi efendim yani ey iza tecavüzti vikayetallahi, eğer Allah Celle Celaluhu'nun vikayesinden, hafızından tecavüz edersen, geçersen efendim fela yakike gayruhu.
Onu efendim yani ondan başkası seni muhafaza edemez. Bir tek mesela muhafaza edecek Allah'tır Celle Celaluhu. Efendim. Demek ki efendim burada yani efendim bir şeyi efendim atlayıp öbür şeye geçmek manasını bize efendim getiriyor yani. Demek ki bu manada geliyor. Evet. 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 İmma فلا يقيك غيره. Ey izâ tecavüzte yani tabi. Vikayetallahi Teala fela yakike gayruhu. Yani demek ki ma istifhamiye inkariyedir burada. Yani efendim ya nefsu, ey nefis, nefsu, ya nefis veya ya nefsi, o ya hazif olmuştur. Yani ya nefsi maleki dunallahi min vakin. Yani sen Allah'tan başka sana bir vakı mı var? Demek ki burada ma istifhamiye inkariyedir yani. Efendim, biz önce yani sadece nefi olarak aldık. Burada istifham vardır. İstifham-ı inkariye. Yani insanı mesela ikrara efendim davet ediyor. Yani efendim ilca ediyor. Onu mecbur bırakıyor. Yani maleki dunallahi min vakin. Yani Allah'tan başka efendim seni mesela senin için bir vakı mı var? Muhafaza edici mi var? Yani yoktur. Yani demek ki burada o ma istifhamiye inkariyedir. Evet, ondan sonra bir de وَلَا لِلَسْعِ بَنَاتِ الدَّهْرِ مِنْ رَاقٍ. Efendim, benat-ı dehr yani zamanın hadiseleri demektir. O zamanın hadiseleri içinde bir rakı yok, afsuncu yoktur yani.
Efendim sana okuyacak efendim bir kimse seni mesela efendim muhafaza etmek için seni okuyacak bir kimse de yok yani, bir afsuncu da yok yani. Burada yani efendim vela li les'i. Les'i yani efendim ısırmak. Efendim benat-i dehri yani zamanın hadiseleri. Efendim, seni mesela ısırdığı zaman min rakın efendim rakı mı vardır? Yani onun içinde bir rakı yok demek yani. Yani o afsuncu yok yani. Yani, ya nefsu maleki dunallahi min vakin ve la li les'i benati dehri min rakın. Efendim, yani ne efendim yani senin için bir vakı mı var? Yani vakı yok. Seni muhafaza edecek Allah'tan başka yoktur. Yani ondan sonra ve hadiselerin, zamanın hadiselerinin efendim seni ısırdığı zaman da efendim bir rakı yok, afsuncu yok. Efendim. Yani demek ki burada efendim yine mesela yani eğer Allah Celle Celaluhu'nun şeysinden tecavüz edersen efendim yani efendim onun vikayetinden efendim bak mesela haşiye öyle efendim şey yapmıştır. Yani vikayetinden sen mesela tecavüz edersen efendim ondan başka seni efendim muhafaza edecek kimse yok demektir yani. Yani evet. Aha, evet. Evet. Ve la liles'i benati dehri yani. Efendim benat-ı dehr. Efendim. Evet. Onun için de yani benat-ı dehr diye dehrin efendim yani hadiseleri. Zamanın hadiseleri. Evet. Evet.